Kapıyı çizmişsiniz. yüz elli T L masraf var. Kapıyı ben mi çizdim acaba?
Aramızda bir hain var.
Müsaadeniz olursa kalkalım.
İzinsiz kalkan infaz edilir.
Gündemimizden.
Eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah.
Ne olur artık kendinize gelin ya. Biraz hareket, enerji.
Aramızdaki hain Yaman Feridun. He.
Mafya dizilerinin olmazsa olmaz Laz şiveli adamı öyle diyorum.
Sizi polise ihbar edeceğiz.
Eyvallah. Ne eyvallah lan? Bizim de kendimize göre bir raconumuz var beyler. Olmuyorum yem falan. Alıyorum, alıyorum tamam.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.